Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size umarsız savaşı ve komando görevini nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. En kolay hali nasıl olur onu göstereceğim arkadaşlar. Ben aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geçen hafta almıştım. Ben de size bu taktiği göstereyim. Hiç yorulmadan, uğraşmadan bu görevi alabilirsiniz. Bu ünvanı alabilirsiniz arkadaşlar. Görevi de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın umarsız savaşçı görevi burada. 50 tane win almanız lazım. Bilginiz olsun. Hemen şuradan da başarımlardan göstereyim arkadaşlar. Hemen şurada büyük ihtimalle bu değil. Evet, şurada bakın komando görevi umarsız savaşçı ünvanını veriyor burada. Hemen şuradan da ilk olarak yapacağımız şey arkadaşlar, ayarlara girip otomatik toplamayı kapatıyoruz arkadaşlar. Otomatik toplamayı kapattıktan sonra hemen buradan rütbeli Karakin'e giriyoruz. Rütbesiz de olmuyor. Bilginiz olsun. Rütbesiz boşuna oynamayın. Zamanınızı harcamayın arkadaşlar. Tekli modda oluyor. Tekli modda rütbeli ve en az platin rütbesinde olmanız lazım. Hemen Karakin'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi öncelikle haritada uçağa bakıyoruz arkadaşlar. Uçakta düşük rütbeli oyuncular varsa arkadaşlar girin. Oyuna devam edin. Hemen haritada nerede? Şuraya atlayacaksınız arkadaşlar. Başka yere atlamanızı tavsiye etmiyorum. Buraya atlıyoruz. Hemen atladıktan sonra genelde 40 RP üzeri oyuncu varsa arkadaşlar oyuna girmeyin. Çıkın, zaten rank kasmıyorsunuz teklide. Teklide rank kasanlar için bir şey diyemem ama rank kasmayanlar için direkt oyundan çıkın. ESC şeyden yukarıdan ayarlardan çıkış yapabilirsiniz uçakta. Zaten başka sunucuya attı. Bakın pingim 100 fark edersiniz. Buraya indikten sonra arkadaşlar hemen şuradan bir silah alıyoruz. Kask yelek almıyoruz. Niye sağlam oyuncularla oynamayın diyorum size. Dememin sebebi arkadaşlar, sağlam oyuncularla oynamayın. Çünkü onlar sizi alma ihtimali yüksek. Neden diyeceksiniz? Çünkü şu an siz kask, yelek ve çanta olmadan oyun kazanmanız lazım. Yani Allah var. Kask, yelek, çanta olmadan oyun kazanmak kolay değil arkadaşlar. Bir mermiye gidersiniz. O yüzden size tavsiyem, uçağa bakın, sağlam oyuncular varsa çıkın, yeni oyuna girin. Hep bunu aynı şekilde tekrarlayın. Hemen şuradan bir 3x'imizi bulduk. Çok iyi oldu. Şuradan da bir kitimizi alalım. Hemen şuradan da genelde arkadaşlar 2 kit topluyorum ben. Ama olmadı. B7.62 mermim olduğu için olmadı arkadaşlar. 7.62 mermiyi az tutun. Ya da hangi silahı daha kolay kullanıyorsanız onun mermilerini alın arkadaşlar. 2 kit yeterli. Daha fazla kit almaya gerek yok. 5.56 alabilirsiniz.
Şöyle iki silahlı arkadaşlar ya da tek silahla oynayabilirsiniz. Sorun yok. Daha fazla mermi alabilirsiniz o şekilde. Hemen şuradan lootumuzu yaptıktan sonra arkadaşlar tepeye çıkıyoruz. Şu üst tepeyi görüyorsunuz. Hemen şuradaki tepeye çıkıyorum. Arkadan vurma ihtimalleri var. 2-3 mermiye gidiyorsunuz zaten arkadaşlar. Kask yelek yok. O yüzden sıkıntı oluyor. Sağlam oyuncularla o yüzden oynamamanızı tavsiye ediyorum. Hemen şurada arkadaşlar oyun sonuna kadar pusuyorsunuz. Taktik bu. Zaten gidip rushlasanız yine bu kadar süre bekleyeceksiniz. Biraz sabır gerektiriyor. Ben bu görevi 3 günde yaptım arkadaşlar. Günde 15 tane win aldım. 3 günde umarsız savaşçı görevini bitirdim. Hemen şurada ileride bir adam görüyoruz. 3x'imiz var zaten. Şuradan deneyebiliriz. Bot zaten. Hemen vurduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi 318 metreden vurduk, çok iyi. Hemen şurada daha bekliyorsunuz arkadaşlar. Üstünüzde rushlayan varsa ses alıp onları vurabilirsiniz. Zaten buraya çıkana kadar o adamı vurabiliyorsunuz arkadaşlar. En yüksek tepe burası bu arada. Kimse sizi sağdan soldan açıktan ileriden vuramaz. Bakın sağ tarafa cover'ınız var. Sol taraf yüksek görünmez ve şu tarafta yüksek arkadaşlar. Ön tarafınızda cover'lı. İmkanı yok vurmasının yani. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen bu şekilde oyun sonuna kadar bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada hızlandıracağım arkadaşlar. Sizi bekletmeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada maalesef öldük. Ama bu şekilde dediğim gibi çok kolay yapabilirsiniz. Mermim kalmadığı için adamı rushlamadım. Adamın canı bir kaldı. Bu Victor'lardan zaten korkulur bakın. Bak adam gelmiş zaten benim yerime pusmaya. Kask, yelek, çantası her şey var. Ne için <laughs> oyun oynuyor onu da bilmiyorum. Rank mı kasıyor bilmiyorum. Baksana adam bu şekilde pusuyor yani. Ben kask yeleksiz pusmayacağım da ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, yine diğer başarım görevlerinde en kolay nasıl yapılır videolarında ben size atacağım. Size destek olacağım bu konuda. İçiniz rahat olsun. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.